Yedi kat semadan kasıt uzay mı, atmosferin tabakaları mı?
Atmosfer dediğimiz bu güneş, ay ve gezegenlerle dünya arasındaki hava tabakasıdır. Allahü Teala güneşi, ayı ve gezegenleri birinci kat göğün süsü olarak tanımlıyor. Dolayısıyla onlar bile birinci kat gök değildir. Yıldızların bulunduğu, burçların olduğu yer birinci kat göktür. Ondan sonra ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci ve altıncı, yani her birisi şey yaptıkça daha da büyüyor, daha da büyüyor. O yedi kat gök var. Onun bir örneği de dünyadır. Allah-u Teala onu da Talak suresinde bize bildiriyor. Yani dünya onun bir küçük bir örneği ama o da yedi kat. Ve o yedi kat göklere çıkan yedi tane de yoldan bahsediyor. Orada meariç deniyor. Yani bir asansör gibi çok hızlı bir şekilde alıp götürüyor. Muhammed Aleyhisselam işte bu Mescid-i Haram'dan, yani Mekke'den bir gecede yedinci kat göğün en tepesine çıkarılıyor ve geri geliyor. Bugün insanların bunu hayal etmeleri mümkün değil. Ama uzay bilimleriyle de her türlü bilimlerle uğraşan kişilerin yapmaları gereken olmazsa olmaz şey Kur'an-ı Kerim'i merkeze koyarak çalışmaktır.